Manolo González 1979 yılında İspanya'da doğdu. Ailesi o daha çocukken Barcelona'ya taşındı. Futbola genç yaşta başladı ve profesyonel oyuncu olmak için çok çalıştı. Fakat 20'li yaşlarının başında ağır bir diz sakatlığı yaşandı ve oyunculuk hayali bitti. Burada çoğu insan pes ederdi. Ama Manolo bunu kaderin sonu olarak görmedi. Kendine başka bir yol açtı. Futbola teknik adam olarak devam etmeye karar verdi. Fakat bu kararın arkasında ekonomik gerçek vardı. Futbol alt liglerde para kazandırmıyordu. Aile geçimi gerekiyordu. Bu yüzden Manolo uzun yıllar boyunca gündüzleri Barcelona sokaklarında otobüs şoförü olarak çalıştı. Direksiyon tutup yüzlerce insan taşırken aklı sürekli futbolda kaldı. Rotasını çizdiği yolların arasında aslında kendi geleceğini haritalıyordu. Kötü trafikte, kalabalık duraklarda, sıkıcı ve yorucu mesailerde hayallerini bırakmadı. Otobüsün ön camından yola bakarken akşam hangi taktiği çalıştıracağını düşünüyordu. Ara dinlenmelerde maç analiz videoları izliyordu. Trafik ışığında beklerken kendi oyuncularına vereceği mikro talimatları not ediyordu. Yüzlerce gün böyle geçti. Bu çaba yıllar sürdü. Herkes görkemli bir başlangıç ister ama hayat çoğu insanı önce alt katta sınar. Manolo bu alt katlarda tuğla gibi sabır koydu. 2023 yılında Espanyol B takımına geldi. Ardından 2024 yılında Espanyol A takımının teknik direktörü oldu ve takımı 1. Lige çıkardı. Bugün La Liga'da 5. sırada oturuyorlar diyelim. Bu sadece teknik başarı değil, bu direksiyon başında hayalleri bırakmamış bir adamın sessiz yürüyüşünün sonucudur. Manolo'nun hikayesinde parlayan nokta futbol değil, parlayan nokta her gün biraz daha devam etme kararıdır. Her insanın hayatında bir dönem vardır. Dünya seni dinlemez, kimse seni görmez, yaptığın kimsenin umurunda olmaz. Manolo o dönemde durmadı. O yüzden bu hikaye gerçekte bir futbol hikayesi değil, bu bir azim hikayesidir.